Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail arasında gerçekleşecek olan normalleşme anlaşmasını imzalamak için A B D'li yetkililer Tel Aviv'e gitti. Anlaşmayı başta Türkiye olmak üzere pek çok ülke eleştirdi. İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri ikili ilişkileri normalleştirme adına bir adım attı. A B D Başkanı Trump ve İsrail Başkanı Netanyahu'nun üst düzey danışmanlarının katılımıyla iki ülke arasında kritik bir anlaşma imzalanacak. Alınan bilgilere göre yirmi yıldan uzun bir zamandır ilk kez İsrail ile bir Arap ülkesi arasında böyle bir anlaşma yapılacak. Tel Aviv ve Abu Dhabi arasında yapılacak olan anlaşmaya Türkiye, Libya ve İran tepki gösterdi. Türk Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada zaten ölü doğan ve hiçbir geçerliliği olmayan A B D planı üzerinden gizli hesaplar yapmaya çalışan Birleşik Arap Emirlikleri bu şekilde Filistin'in iradesini de yok saymaktadır ifadelerine yer verdi. Başkanlığın yazılı olarak yaptığı açıklamada şu ifadeler dikkat çekti. Birleşik Arap Emirlikleri liderliğinin Filistin halkının ve yönetiminin rızası hilafına Filistin adına İsrail'le müzakereler yürütme ve Filistin açısından hayati önem taşıyan konularda taviz verme yetkisi yoktur. Tel Aviv ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında yapılacak olan anlaşmaya katılan A B D'li heyetin başında Trump'ın damadı ve kıdemli danışmanı Jared Kushner ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien var. Alınan bilgilere göre kritik anlaşmanın gündeminde iki ülke arasındaki ticaret, turizm ve işbirlikleri olacak. Öte yandan Filistin yönetimi de varılacak olan anlaşmaya tepki gösterdi. Hamas sözcüsü Abdüllatif El-Kanu yaptığı bir açıklamada anlaşmanın Filistin halkının acılarını görmezden gelme, normalleşme konusunda tehlikeli bir gelişme olduğunu söyledi.